Kumsal.
Efendim.
Nereye gidiyoruz?
Denize.
Sen de geliyor musun Masal? Gidelim mi? Denize gidelim mi? Hadi denize gidelim. Yüzecek misin denizde?
Ben yüzeceğim.
Simidini aldın mı?
Evet, yanımda.
Tamam, onu şişiririz, yüzersin. Masal, keyfin yerinde kızım. Masal. Masal. Masal oyun oynuyor.
Masal. Şşt,
Hayır, ağzımıza sürmüyoruz.
Şşt, e.
Hayır. Bak hala sürüyor. Hayır dedik ya, hala sürüyor bak. Kumsal. Bak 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 ne yapıyor bak kumsala bak. Çok dalgalı deniz ya. Ben keyif yaparken bizimkiler de denize giriyor. Anne biraz dinlensin, yoruldu yani. Biraz da baba ilgilensin. Bay bay Masal. Kumsal atıyor kendini yerlere. Deniz nasıl?
Çok soğuk, ayaklarım üşüdü.
Masal, ayakların üşüdü mü annem? Üşüdü mü ayakların? Soğuk değil mi? Giremeyecek gibi.
Evet.
Sen girmeyecek mi?
Soğuk, üşüdü.
Masal, sen de üşüdün mü? Taşlara bakıyor, hiç oralı değil. Tamam. Kumsal, seni gömeyim mi kuma?
Evet.
Tamam, bir şeyler yiyeyim, birazdan seni kuma gömeceğim.
Ne?
Bir şeyler yiyeyim. Sonra seni kuma gömeceğim.
Ben de ayağımı gömüyorum.
Ay çok güzel. Ayakların yok Kumsal. Nerede ayakların? Aa.
Benim deniz kızı gibi Dönsene. Ayağımda kuyruk olsun.
Tamam. Öyle mi yapalım?
Evet.
Deniz kızı kuyruğu şekli vereceğiz. Tamam.
Deniz kızı.
Biraz kumu ıslatmamız lazım.
Tamam.
Birazdan seni gömüyorum. Bekle beni kumsal. Geliyorum. <laughs> Bir de dil çıkarıyor bana oradan ya.